Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tavuk sarması yapacağım. Tavuk dolması yapmıştım. Siz değerli takipçilerim çok güzel ilgi gördü, çok güzel izlendi. Şimdi sarmasını yapacağım. Tavuk göğsünü aldım. Böyle incecik incecik bıçakla güzelce hepsini böyle açtım. Bazıları dövüyor, bazıları dövmüyor. Ben böyle incecik açtım diye dövme ihtiyacı hissetmedim. Hemen şimdi çok yarım çay bardağından az bir sıvı yağ koydum. Benim pul biberim çok acı. Çok yarım çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar da kırmızı toz biberi ilave ettim. Şimdi güzelce etlerimi burada marine edeceğim. Marine etmeyebilirsiniz de direkt de sarabilirsiniz ama ben marine etmek istedim ki sadece dolmalarımızda tavuğumuzun tadı olmasın. Marine edilince baharatlarında tadı geçiyor. Çok güzel oluyor. Böyle hepsini güzelce karıştıracağım ki ben iç harcımı hazırlayana kadar tavuklarım da burada marine olsun. Aslında tek tek değil de hepsini de koyabilirim. Uğraşmamak adına şöyle güzelce karıştırıyorum. Baharatlar da tavuğumuza geçsin güzelce. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzelce karıştırdım. Tavuklarım burada güzel bir marine olsun. Ben de o arada içerisine koyacağım malzemelerimi doğrayayım. Sararken hep birlikte görüşelim. Evet. Tavuklarım marine ola duruyor. Ben de burada hemen şöyle göstereyim. Bir küçük patates, yarım çay ve yarım su bardağı kadar bezelye ve bir küçük havuçla birlikte çok az miktarda bir sıvı yağla kırmızı toz biber, birazcık tuzla hafiften böyle soteledim iç harcımı. Hemen şimdi tavuklarımı sarmaya geçeceğim. Şöyle koyayım. Hadi bakalım. Evet. Marine olan tavuklarımı şimdi güzelce şöyle iç harcını çok koymayacağım. Tavuk yemeği yediğimiz belli olsun. Şöyle.
Evet. Hemen şuraya koyacağım o. Hemen bir tane daha göstereyim. Evet, şöyle. Çok güzel bir tarif. Her gün bir koyacak istiyor. Değişik bir alternatif. Davet sofralarınıza falan çok güzel yakışacaktır. Çünkü tadı falan çok güzel, harika. Evet, ikinci tavuğumu da sardım. Bütün tavuklarıma aynı işlemi yapacağım. Elimi hemen yıkıyorum. Arkadaşlar bu arada şunu fark ettim. Elimin bir tanesi kirli olduğu için tek elimle kamerayı açıp kapattığım için hafiften sallanıyor. Onun için çok özür dilerim şimdiden. Tavuklarımın hepsini sarayım, göstereyim. Evet, tavuklarımı güzelce sardım. Birazcık iç arttı. Onu da üzerine koydum. Böyle güzel bir şekilde hazırladım, sardım. Şimdi hemen salçalı suyumu ilave edeceğim. Tavuklarımı marine ettiğim yağ ve içerisine koyduğum 1 2-3 yemek kaşığı yağ dışında ekstra yağ kullanmadım. Evet. Şimdi tavuklarımı fırına koyayım. Piştikten sonra göstereyim. Evet. Tavuk sarmalarım güzelce pişti. Ben hafif sulu bıraktım. Ekmek banmalık olsun diye. Gördüğünüz gibi çok harika, çok muhteşem oldu gene. Bu güzel yemeğimi, bu güzel tarifimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Beni takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.